Olsun diyelim. Yeniden ikinci sezon başlıyor.
Çok teşekkürler.
Duygularınızı alalım öncelikle. Neler söylemek istersiniz?
Duygularımız heyecanlıyız gerçekten. Bu akşam biz hiç izlemedik daha önce. Yani herkesle beraber biz de izleyeceğiz. Ee, yayına kadar izletmediler bize heyecan olsun diye. Aslında tabii ben hemen hemen ne bulacağımı biliyorum ama bence Sedef için bayağı büyük bir sürpriz olacak.
Evet. Aynen, yeni katıldım ben aralarına üçüncü sezonda. Ee, üç sezondur güzel giden bir iş. Ee, o yüzden ben de merak ediyorum. İnşallah güzel bir şekilde adapte olmuşuzdur onların.
İlk iki sezona rağmen bizi ne bekleyecek? Onunla kıyaslarsak ilk iki sezonu. Üçüncü sezonla.
Ee, rağmen demeyelim çünkü bizim dizide e, her sezon bence çok kendine ayrı hikayeleriyle geliyor. Her sezon farklı bir e, hikaye, farklı oyuncular. Ee, bu sezon da yine çok farklı hikayeler, çok farklı açılımlar var. Mesela işte Harem'de çok e, değişik oyuncular göreceğiz. Başak geldi, Sedef geldi, Başak Daşman bu arada. E, bu, bu akşam aramızda olamadı ne yazık ki hasta olduğu için ama bence müthiş bir e, rolle geldi. İşte böyle bir büyü masası var mesela. Ufak tefek verelim mi? Biraz ipucu.
Küçük biraz.
Sedef Hanım'ın da karakterini merak ediyorum şu an.
<laughs> Evet yani. Evet evet ama onun bir büyü masası var. O böyle bir takım şeyler karıştırıyor falan falan. Sedef de onunla beraber iş ortaklığı içinde.
Evet.
Karakterden bahsedelim size.
Biraz karakterden.
Evet, ben e, aslında m, ilk girdiğimde bir hemşire olarak giriyorum Bidar Sultan'ın yanına. E, ilk etapta e, kimse anlamıyor tabii esas amacımı ama sonra ilerleyen bölümlerde onu göreceğiz. Biraz hem iyi hem e, kötü demeyelim de e, biraz sırları olan bir karakter.
Evet, sultanımıza geldi. Hayırlı olsun
Evet, merhabalar.
Üçüncü sezonda.
tekrardan.
Üçüncü sezon hayırlı olsun. elli beşinci bölümle birazdan seyircimizin karşısında olacağız. Hepimiz heyecanlıyız. Yeni bir sezon, yeni hikayeler, ee, yeni katılan arkadaşlarımız var, birbirinden kıymetli. Güzel bir sezon olacak. Biz aynı enerjiyle, aynı heyecanla işimizi yapmaya devam ediyoruz. İnşallah seyirci geçen sezonlarda olduğu gibi bu sezonda yanımızda olacak, arkamızda olacak, bizi destekleyecek. Biz de bunun gücüyle devam edeceğiz.
İlerleyen bölümlerde yeni katılacak kişiler olacak mı? Sedef Hanımlardan hariç. Onları öğrenelim.
Ee,
Ben de ileri.
<laughs> olabilir yani onu tabii e, tasarrufu yapımcıya ait. E, yeni karakterler yazıldığı sürece yeni oyuncular elbette aramıza katılacak.
Dönem biz çok zordur. Sokaktan, halktan nasıl tepkiler alıyorsunuz özellikle? Hem tarihi oyuncular <clears throat> itibarıyla.
E, yani genelde olumlu tepkiler alıyoruz. E, ilk başladığında tabii biraz e, özellikle Sultan Abdülhamid karakterini canlandırırken biraz e, Eleştiriler olabilir, sıkıntılar olabilir diye düşünüyorduk. E, sosyal medyadan böyle e, cümleler duyuyorduk. Fakat sonra dizi başladıktan sonra sağ olsunlar e, bizi çok güzel karşıladılar. Çok sıcak karşıladılar. O aynı şekilde devam ediyor. Sokakta da o sıcaklık devam ediyor. Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.